Mevcut da mücbir bir problem yaşadık. Hepimizin bildiği gibi asrın felaketini yaşadık. Bundan dolayı bazı devlet okullarımız bina olarak fiziksel anlamda sıkıntı yaşadı. Bundan dolayı birkaç okul bir okulda eğitim görmeye başladı. Bunun sonucunda da sınıf mevcutlarımızda kalabalık ya da sabahçı öğrenci dediğimiz normal eğitimin dışındaki eğitimleri mecburiyetten dolayı tek dönem eğitim uygulamasına geçildi. Bu da sınıflardaki kalabalıklığı artırdı ya da çocukların okula geliş ve çıkış saatlerinde sabah çok erken gelme, akşam çok geç karanlık saatlerde çıkmak gibi problemler yaşattı. Bundan dolayı da devlet okulları ciddi anlamda bu süreçte problem yaşıyorlar. Depremden sonra da ciddi anlamda özel okullar nakil almaya başladılar. Bunların sebeplerinden birincisi sınıfların kalabalık olması, az önceki söylediğimiz gibi. İkincisi normal eğitimin dışında sabahçı öğrenci uygulamasının devam etmesi. Üçüncü de velinin depremden sonra çocuğun evde yalnız kalmasını istememesi. Güvenlik açısından sabah bize bırakıp akşam bizden almak istemesinden dolayı sekiz beş saatlerden dolayı çok fazla ara dönemde nakil alıyoruz. Her gün en az bir beş kişi nakille kurumumuza geliyor. Kurumumuzun geçen seneki sayısıyla şu anki sayısı arasında bir yüzde yirmilik farkı var. Bizim eğitimdeki sürecimiz şöyle, depremden öncesinde eğitim hepimiz adına devam eden bir süreç. Eğitim devam etmeliydi. Biz depremde eğitimin sürdürülebilirliğini, devam etmesini, Maraş'ta eğitimin ara verilmemesini, Maraş'ın ayağa kalkmasında eğitimin çok önemli olduğunu, velinin normal bir zaman için Maraş'a dönmeyeceğini ama çocuğunun eğitimi için Maraş'a döneceğini ve Maraş'a döndüğünde de işini yapabilmesi için çocuğunu güvenilir bir yere emanet etmesi gerektiğini düşündük. Ondan dolayı da altı Şubat'tan bu yana deprem için biz bir eylem planı gerçekleştirdik. Ve bu da velilerden ve Maraş'tan rağbet gördü. Çok talep gördü ve çok da memnuniyetle karşılandı. Yazın biz ücretsiz eğitimler verdik. Velilerin yanında olduğumuzu belli ettik. Onlara destek verdik. Çünkü bu süreçte birbirimize destek olmamız gerektiği bilincindeydik. Bununla ilgili de dönütler bize çok güzel döndü. Aslında Maraş'ta herkesin taşın altına elini uzatması gerekiyordu. Biz de bunda öncelik sağladık. Bundan dolayı da nakillerimiz fazlalaştı diye düşünüyorum.